Herkese merhaba. Haftanın ekonomi gündemiyle tekrar karşınızdayız. Merhaba Özlem.
Merhaba.
Ee, Türkiye ve yurt, gerçi yurt dışı e, biraz daha aslında belki yönlenebilir bu tarafa e, bu hafta.
Evet, bu hafta çok daha yoğun.
Senden bir kısaca toparlamanı rica ederim.
Tamam. Ee, dediğin gibi A B D aslında çok e, ön planda olacak bu hafta özelinde.
Evet.
Ama oraya gelmeden önce geçtiğimiz haftada üzerinden geçmiştik. P P K beklentilerini ifade etmiştik. Karar geldi ve onunla ilgili bir toparlama yapalım kısaca. Aslında bizim beklentilerimiz ve konsensus iki yüz elli baz puan faiz indirimi yolundaydı. üç yüz baz puan geldiğini gördük. Yani beklentilerin üzerinde ve fakat bu elli puanlık e, faiz arttırım, e, indiriminin aslında bazı şahin, e, elementlerle kalibre edildiğini görüyoruz. Nedir onlar? Birincisi aslında üst bant aralığını, koridordaki üst bant aralığını üç yüz baz puanda tutuyor Merkez Bankası. Dolayısıyla aslında şunu söylüyor. E, riskler halen yukarı yönlü faizler tarafında, e, daha fazla manevra alanına ihtiyacım var, temkinli olmaya ihtiyacım var diyor aslında. Bu bir. İkincisi de şunu söylüyor. E, P P K karar notu içerisine e, bundan sonraki adımların büyüklüğünü, yani faiz indirim ya da faiz değişikliği adımlarının büyüklüğünün aslında koşullu olduğunu da ifade ediyor. Yani enflasyondaki gidişata ya da konjonktüre, e, bakılarak ilerleneceğini söylüyor. Bu da bize şu sinyali veriyor. E, üç yüzde başlandı ama bundan sonra üç yüzde devam edilecek anlamına gelmiyor bu. Bunlar da küçük kalibrasyonlarla ilerleyebilir diye anlıyoruz. Dolayısıyla o elli baz puanlık faiz indirimini biraz bunlarla dengelemeye çalışmışlar ki ben kararı aslında, e, beklentinin üzerinde bir faiz indirimi olmasına rağmen dengeli buldum. E, şimdi biz tabii iki yüz elli başlayıp iki yüz ellişerle devam eder, yıl sonunu otuz altıda bitirir diyorduk. üç yüzde başladı ama buna rağmen biz yıl sonunu değiştirmiyoruz. otuz altı politika faiziyle devam ediyoruz. Çünkü üç yüzde devam etmeme ihtimalini de göz önünde halen bulunduruyoruz, e, diyorum. E, dolayısıyla hani P P K kararını böyle toparlayabiliriz diye anlıyorum. Piyasa etkisinin de çok da fazla olmadığını, e, anlıyorum ama bu hafta
Evet. Yani bugün şu an gördüğümüz kadarıyla pek bir zaten piyasa etkisinin olmadığını söyleyebiliriz.
Evet. Yani bu haftaya döndüğümüzde de senin başta söylediğin bence tamamen A B D odaklı olacak. Yani sırasıyla başlayalım. F E D kararı gelecek. Ee, zaten bir Ağustos tarifeler için, e, deadline, yani son tarih, ama zaten Avrupa Birliği ile bir anlaşmaya varılmış gibi. Belki Kanada, Meksika olaylarını biraz daha konuşuruz ama o tarifelerin etkisinin ve A B ile olan anlaşmanın etkisinin piyasalar üzerindeki yansımasını göreceğiz. Ee, tarım dışı istihdam verileri gelecek, e, P C E verileri gelecek ki P C E biliyoruz ki aslında Fed'in ana enflasyon göstergesi ve ekonomik projeksiyonlarını, enflasyon tahminlerini bu gösterge üzerinden yapıyor. Haziran ayına ilişkin veriler gelecek.
İkinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verileri gelecek. İlk okuması olacak. Birinci çeyrekte önemli bir daralma olmuştu. Şimdi bir toparlanma bekleniyor. Dolayısıyla aslında burası bu, bu hafta A B D yüklü. Hem veriler hem toplantı anlamında. O yüzden de piyasaların yönüne onlar karar verecekmiş gibi gözüküyor. Ben hani hepsini bir potada eriterek bir şey söylemek gerekirse şunu söyleyebilirim. Merkeze F E D kararını alarak herhangi bir faiz değişikliği beklenmiyor ama Eylül'e ilişkin acaba Powell kendi söyleminde bir kapı aralaması yapacak mı faiz indirimlerine ilişkin? Biliyoruz ki Powell aslında son derece şahin bir duruş sergiliyor ve fakat çokça eleştiriler de geliyor A B D Başkanı tarafında ve ilk defa uzun bir süreden sonra bir şerh görebiliriz F E D kararında eğer faiz değişikliği olmazsa, ki bu beklenti çok yoğun. E, bu şerh kararı da faiz indirimi olmalı diyen iki üye var, e, Waller ve Bowman. Onlardan gelebilir. Bu biraz volatilite yaratabilir. Ve gelen verilerin beklentiden iyi ya da kötü olması çerçevesinde bir miktar daha e, özellikle euro dolar paritesinde ben biraz volatilite beklerim. E, bizim e, aslında genel orta vadedeki görünümde euro lehine gelişmelerin devam etmesi yönündeki beklentimizi koruyoruz ve devam ediyor. E, ama bu hafta bu veriler eğer A B D ekonomisinin nispeten daha güçlü olduğunu ifade eden bir e, toplamda ilerlerse, örneğin Haziran P C E'si öyle çok da e, bir enflasyon baskısını ifade etmez. İkinci çeyrek gayri safi büyümesi iyi gelir. Tarım dışı istihdam verileri güçlü gelmeye devam ederse, yani güçlü bir iş gücü piyasası görünümü olursa o zaman faiz indirimine ilişkin beklentiler biraz daha törpülenebilir. Bu ne demek? Dolar lehine bazı gelişmeler olabilir.
Dolar kuvvetlenir.
Evet, yani bir on yedinin üzerindeki hareketlerden tekrar bir on altıları çekilme söz konusu olabilir. Tam tersi yönlü hareketler de yine veriler nezdinde mümkün ama biraz daha eğilim buraya e, evrilebiliyor. Bu altında da aslında belki biraz daha geri çekilmeler görebiliriz risk on moduyla. Bu haftalık belki böyle küçük bir e, etkisi olabilir ama orta vadede biz çok da beklentilerimizi değiştirmiyor gibiyiz. Böyle ön fragmanını vereyim benim piyasa tarafında beklentilerle. Sen ne dersin?
Yani yurt dışı tarafa bakacak olursak Euro dolar dediğin gibi bu hafta bir miktar volatil olabilir. bir on beşlere doğru bir geri çekilme e, muhtemelen görürüz ama oradan da alımlarla karşılanacağını düşünüyoruz.
Aynen.
İkinci konu altın konusu. Altında bizim e, bant aralığı bence devam eder diye tahmin ediyorum. O üç bin üç bin yüz bölgesine kadar bir satış dahi çok mümkün gözükmüyor gibi görünüyor ama her zaten geriye çekilme bir şekilde alımla karşılanıyor o tarafta da. E, DAX tarafında, yani Alman endeksi tarafına baktığımızda bugün sabah e, tabii Avrupa Birliği ile Amerika'nın anlaşma haberiyle beraber yüzde birlere yakın vadeli endeksler yukarıdaydı. Şu an sıfır elliye yakın bir pozitif hava görüyor, görüyorum hala DAX'ta. E, dolayısıyla orada da büyük bir bozulmanın olmadığını e, gözlemliyoruz. E, Amerika tarafı zaten yani bu kadar yüksek faiz hadlerine rağmen e, endekslerde hala daha iyi performans göstermeye devam ediyor. Ve son, son dönemde yani son yedi günlük e, sektör performansına baktığımda özellikle sağlık sektörünün bayağı ön plana çıktığını görüyorum. yüzde dörde yakın bir e, yukarıya doğru hareket yapmış. Son yedi günde yani teknoloji bir miktar geride kalmış. yüzde birlerde sıfır elliler boyutunda ama onun dışında e, endüstri, ondan sonra gayrimenkul, telekom, altyapı dediğimiz taraflar e, ve sağlık tarafı aslında bir miktar daha böyle e, yüksek faiz hadlerinde size korumacı bir e, portföy sağlayan sektörlerin ön plana çıktığını görüyoruz. E, dolayısıyla Amerika'da da böyle çok büyük bir değişim olmadığını söyleyebiliriz. Türkiye'ye baktığımızda not arttırımlarının büyük bir etkisinin olmadığını gözlemliyoruz. E, o tarafta Fitch'in ve Moody's'in değerlendirmeleri e, birbirine paralel ama Fitch benim beklediğimden daha iyi bir değerlendirme yapmış açıkçası. E, belki o değerlendirmeleri kalan haftanın e, gerisinde bir miktar daha pozitif e, bir fiyatlamaya çevirebilir endeks. Şu an hala on bin altı yüz seviyelerindeyiz T L nominal bazda. E, bu da bize on bin iki yüz elli on bin dört yüz bandında kalırsak eğer tekrar yukarılara doğru on bir bin on bir bin iki yüz elli bandına doğru bir hareketi e, görebileceğimizi şu an için gösteriyor. Faizler tarafında e, özellikle fonlar bacağından bakacak olursak e, yatırımcıların borçlanma araçları fonlarına ilgisi devam ediyor. Çünkü gerek son bir hafta gerek son bir aylık süreçte ciddi anlamda borçlanma araçları fonlarına giriş olduğunu görüyoruz. Uzun bir aradan sonra son bir hafta ve son bir aylık periyotta hisse senedi yoğun fonlara girişler var ufak da olsa. E, dolayısıyla böyle hafiften yatırımcılar yönünü riskli varlıklara dönmek istiyorlar gibi. E, yurt dışı çok olumsuz değil, yurt dışı da olumlu. E, yurt içindeki bu e, sükunetin devam etmesi, e, yurt dışının olumlu e, tavrı ve Merkez Bankası'nın da aslında makro tarafta yapmış olduğu bu e, iyi hamlelerle beraber e, riskli varlıklara bir miktar daha göz kırpıyorlar diye e, düşünüyorum e, yılın geri kalan tarafı için. E, o yüzden de e, böyle bir miktar daha gözlemleyeceğimiz e, riskli varlıklara dönüş için e, fırsatları kollamaya devam ettiğimiz bir atmosfer içerisindeyiz diye söyleyebilirim.
Süper.
Evet, önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.